Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Açılışımızı bugün çiğ köftemizi yoğurken e, açtık. E, eşim şu anda çiğ köfte yoğuruyor. Bugün misafirlerimiz var. Misafirlerimize özel çiğ köftemizi yoğuruyoruz ve yanında da patates salatamız olacak ve yanında poğaçamız, kekimiz, dolmamız. O şekilde açılışımızı çiğ köftemize yaptık. Eşim çiğ köftemizi yoğurmaya devam etsin. Biz de o arada patateslerimiz haşlanmıştır. Onları mutfağa götürelim. Evet, patateslerim haşlandı. Onları ben mutfağa bırakayım. O arada da eşim çiğ köftesini yoğurmaya devam etsin. Evet, patateslerimizi getirdik. Onlar şimdi güzelce ben soyacağım hepsini.
O sırada ben poğaça yaptım, bir de kek yaptım. Onlar da şu anda pişiyor. Çıkınca göstereceğim size.
Patateslerimi soydum ve hazır salatam için. Birazdan da onun yeşilliklerin hepsini doğrayacağım. Soğanların her şeyini doğrayacağım. Onu hazırladım sayılır. Poğaçamı pişirdim. Onu çıkardık fırında. Kekim de fırında duruyor. Bir on dakika daha da pişsin, kekimi de çıkaracağım.
Evet, annem şu anda patatesleri doğruyor patates salatası için. Kısa kısa gösteriyorum çünkü videomuz çok uzun olsun istemiyorum.
Evet, her şeylerimizi hazırladık. Misafirler için yaptığım ikramlıkları göstereyim size. Poğaçamız, kekimiz, olmazsa olmaz çiğ köftemiz. Eşim yoğurdu.
Babam yoğurdu onu.
Evet, ellerine sağlık bu arada. Çok teşekkür ederim eşime de. Turpumuz, turşumuz, limonumuz yanında. Ondan sonra patates harcım bu da zaten. Patateslerimi sen doğradım. Bu da sosu.
<laughs> Tabaklarım,
Nar eşkisi, yağ, pul biber, nane, o türlü şeyler işte.
tabaklarımızı ve bardaklarımızı da hazırladım ben.
Biz bir şimdi çayımızı demleyeceğiz. Bir de üstümüzü biraz değiştirelim. Malum misafirlerim gelecek şimdi. Onları karşılayalım beraber. Evet, misafirlerimiz geldi. Servislerimize başlayalım.
Başla hayır, bir saniye.
El birliğiyle.
Ee, önce tamam, tamam koyarım.
Kimimiz patatesleri koyar, kimimiz keki koyarız. He. Şu şekilde.
Şöyle vereyim.
Ee, ha keki.
Zaten annem salatayı da e, malzemelerini karıştırdı. Onu da şöyle göstereyim.
Aynı. Evet.
Şundan da çiğ köfte koy. Sen de.
Yenge sen?
İki kaşık az sorun.
Tamam. Arkadaş yengene.
Domuz sütü sen mi yaptın?
He, ben yaptım.
Sağ ol.
Ha bu da kaynana. Şöyle. Peçete alalım istersen şuradan.
Köfte de güzel olmuş. Salata da.
Eline sağlık. Afiyet olsun.
Eline sağlık, güzel olmuş.
Afiyet olsun. Çatal fazla var mı burada? Yok herhalde.
Var var.
Ha, var getirmiş ha.
Ben getirdim.
Var mı? Tamam.
Ha şeyde tabak da var.
Bir şey olmaz, orada kalsın. He.
Orta indir isteyen alır istersen.
Evet.
Yemeklerin de. Yemeklerin de çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Songül her şeyin çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Eline sağlık.
Çok teşekkür
Çok
Afiyet olsun.
ederim.
güzel. Hepsi de tatlı olmuş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Her şeyin de çok güzel.
Afiyet olsun.
Çok lezzetli olmuş, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun hepinize de.
Çok sağ ol, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yemeklerin çok
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
lezzetli.
Sağ olun, afiyet olsun.
Evet, şu anda kahvelerimiz pişmek üzere. Piştiler sayılır. Ben de kahvenin köpüklerini aldım.
Biraz daha kaynasın, ondan sonra koyarız işte çayımızı.
Bizim soba bugün işlenmedi. İnanın gece
Çıktı mı? Evet. Şunları bir götürek. Sen bunu hayrına götür. Ben öbür tepsininkini hemen doldurayım.
Şunların hepsini ben de güldürecekler.
Ellerine sağlık.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Sağ ol. Sen de Fatma'ya ver.
İçeceksen
Tadı nasıl? Kahve iyi olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel, ellerine sağlık.
Ben kahveyi de çok seviyorum.
Vallahi ben de seviyorum.
Songül.
Bu da yedi, yedi çeşit karışık mı ne bir şey diyor ya.
He. Merengiç. Ben de güzel bundan alayım.
Ben şeker çok koymadım.
Ben çok seviyorum.
Güzel olmuş.
Ayağını Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kahve, Nescafe, her çeşit var işte.
Ayağını çektin mi?
Bizim Yücel ablam seviyor bundan alır.
M R'a girmiş gibi. <laughs> Oynatma kendini.
<laughs> Oynatır. Bir oynatırsa Bedriye ben de kırnaştım mı? <laughs> Evet, misafirlerimizi uğurladık. Mutfağımızı toparladık ve güzel kızın yanına geldim. Güzel kızın yemini verdim, otunu verdim. Şu anda sağıyorum. Artık videomu burada sonlandıracağım. Bizi izlerseniz, takip ederseniz, abone olsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Instagram hesabımızda takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.